Kediler neden bu hareketi yapar? Bu masaj yapar gibi yoğurma hareketini neden yapar? Benim altı aylık erkek kedim bu hareketi bu battaniyede yapıyor ve e, sıvı bırakıyor. Yani işer gibi bir sıvı bırakıyor. Daha sonrasında da cinsel organını yalıyor. Zaten birazdan göreceksiniz. E, bu hareketi yaparken de çok güzel bir tırıltı e, çıkarıyor. Çok hoşumuza gidiyor. Çok da sevimli, çok da akıllı. E, annelerini emerken de kediler, yavru kediler biliyorsunuz bu hareketi yapar. Ama benim kedim şu an için cins, e, çiftleşme için bu hareketi yaptığını düşünüyorum. Tabii ki araştırılmalı. Bunların sebebi benim düşüncem bu şekilde. Hey.